Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Mari hastanelerinde başkente oksijen gönderiyorlar ve ölülerin cesetlerini verecek zamanları yok. Mari'nin tıbbi kurumları, oksijen tüplerinin başkente gönderilmesini organize etti. Aynı zamanda, yerel hastanelerde akut oksijen tüpü, ilaç ve diğer tıbbi malzeme sıkıntısı var. Koronavirüsten yüksek ölüm oranı. Şu anda Ashgabat'ta cenaze törenleri yasaktır. Mevcut durum Azatik'in Türkmenistan'daki muhabirleri tarafından aktarılıyor. Mari'deki her tıbbi tesise başkente birkaç oksijen tüpü göndermesi emredildi. Azatik'in yerel sağlık kurumlarındaki kaynaklarına göre ortalama olarak beş ila on beş adet. Bunun yerel yetkililerin bir girişimi mi yoksa merkezden gelen bir emir mi olduğu bilinmiyor. Azatlık, Mari'deki Sağlık Departmanı'ndan ve Türkmenistan Sağlık Bakanlığı'ndan bir açıklama alamadı. Yetkililer gazetecilerin sorularına cevap vermiyor. O arada, bölge hastaneleri için ilaç ve tıbbi malzeme de gerekiyor. Mari'de koronavirüs vakalarının sayısı artıyor. Herkese yetecek kadar hastane yatağı, ilaç, oksijen yok. Oksijen esas olarak ağır hasta hastalara sağlanır. Kritik hastalara sırayla oksijen veriyoruz. Her silindirin düzenli olarak oksijenle doldurulması gerekiyor. Ciddi durumdaki hastaların oksijene her zaman ihtiyacı var, yarım saatte bir veriliyor. Pek çok insan maskesiz nefes alamıyor. Yeter, dedi Mari'deki hastanelerden birinin çalışanı. Kaynaklara göre başkente oksijen tüpü gönderme zorunluluğu sadece sağlık kurumlarıyla sınırlı değil. Yerel iş adamları da Ashgabat'a gönderilmek üzere oksijen satın alma emri aldı. Bir silindirin maliyeti yaklaşık iki bin manat veya Türkmenistan Merkez Bankası'na göre beş yüz yetmiş bir nokta dört dolar. Ayrıca Mari'deki eczanelerin Ashgabat'a ilaç göndermeleri gerekiyor. Antibiyotikler de dahil olmak üzere birçok ilaç yerel eczanelerde bulunmamaktadır. Mari birkaç haftadır eşi görülmemiş bir Covid on dokuz salgını gördü. Bütün aileler hastalanır, ölüm oranı çok yüksektir. Bazen hastalar hastaneye giderken yolda ölürler. Sağlık kurumlarının bulaşıcı hastalıklar bölümlerindeki çalışanlarına göre, personelin ölenlerin cesetlerini göndermek için zamanı yok. Covid on dokuzdan ölenler dezenfeksiyon önlemlerine uygun olarak polietilen ile paketleniyor. Doktorlar günün her saatinde çalışırlar.
altı Eylül'de bir Azatlık muhabiri, hastanelerde yer olmaması nedeniyle bölgesel sanatoryumların bulaşıcı hastalık hastaneleri olarak yeniden tasarlandığını bildirdi. Şatik kasabasının sanatoryumları da dahil olmak üzere geçici bulaşıcı hastalıklar bölümleri bulunmaktadır. Mari'den Ashgabat'a tıbbi malzeme gönderilmesine benzer bir durum, bölgesel eczanelerin ülkenin başkenti Ashgabat'a antiviral ilaçlar ve antibiyotikler göndermek zorunda kaldığı geçen yıl oldu. İsminin açıklanmaması kaydıyla bir Azatlık muhabiriyle konuşan eczacılar, talimatın ülkenin Sağlık ve Medikal Sanayi Bakanlığı tarafından iki bin yirmi yazında ilk koronavirüs dalgası sırasında verildiğini söyledi. Mari'de koronavirüsten enfekte olan ve ölenlerin sayısındaki artışın arka planında, ilçeler ve yerleşimler arasındaki otobüs seferleri şu anda askıya alındı. Ashgabat'ta tam bir sokağa çıkma yasağı var. Ticaret, hizmet ve eğlence nesneleri kapalı. Anma yasağı getirildi. Sabah, pencerelerin altında anma töreni için bir çadır kurmaya başladılar. Azatlık'ın Ashgabat'taki muhabirinin altı Eylül'de bildirdiğine göre, daha sonra tamamen monte edilmemiş, sökülüp götürüldü. Ülkenin doğusunda insidanstaki artış devam ediyor. Yerel hastanelerde hastalarla aşırı kalabalık ve ilaçlar için yeterli oksijen yok. Özel tedavi, masrafları kendilerine ait olmak üzere giderek daha pahalı hale geliyor. Muhabirlere göre, koronavirüs tedavisinin maliyeti altı on bin manattan, banka merkezi oranında bin yedi yüz on dört iki bin sekiz yüz elli yedi dolar geliyor. Lebap velayetindeki Azatlık muhabirlerine göre, yirmi yedi Ağustos'tan bu yana sıkı karantina önlemleri getirildi. Dükkan ve marketlerin kapanmasının ardından sipariş alıp evinize yemek teslim etme şeklinde çalışan yemek noktaları da çalışmayı durdurdu. Toplamda yaklaşık kırk kafe ve restoran. Binlerce insan para kazanmak için yerel pazarlara ve gıda satış noktalarına bağımlı. Hepsi aynı anda kazançlarını kaybetti. Devlet tazminat vermiyor. Yerel eczacılar, ilaç ve tıbbi malzeme kıtlığını dönüşüm zorluklarına bağlıyor. Devlet tarafından satın alınan yeterli antiviral ilaç yok. Ve özel girişimcilerin devlet oranında dönüşüm yapmasına izin verilmiyor. Bu durumda özel eczaneler ilaç satın alırsa, piyasa fiyatından döviz satın alırsa, ilaçların maliyeti önemli ölçüde artar, diyor Lebap'tan bir girişimci. Ona göre, bu durumda bile, özel teşebbüslerin yurt dışında ilaç satın almaları, Sağlık ve Medikal Sanayi Bakanlığı'ndan izin alma ihtiyacı nedeniyle karmaşıklaşıyor. Kendi topraklarında Covid on dokuz on varlığını tanımayan Türkmenistan, koronavirüsün yayılmasıyla mücadele için mali yardım almaya devam ediyor. En kötü ekonomik kriziyle karşı karşıya olan ülke, pandeminin neden olduğu sağlık ve sosyal sorunları çözmek için Dünya Bankası'ndan yirmi milyon dolar borç aldı. Ülkenin hükümeti, fonların dağılımı hakkında bilgi yayınlamadı.